Bravo six. Going dark.
Herkese merhabalar, yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi altıda Black Mill Games Stüdyosu yeni oyunu Gelibolu Osmanlı cephesini anlatıyor olacağız. Osmanlı ve Anzak kuvvetlerini tarihin en sert cephelerinden birini karşı karşıya getiriyor. Derin siper savaşlarından uzak, kıyıdan yapılan çıkarma harekatlarından tutun, ateş altında ilerleme gibi yepyeni oyun mekanikleri karşımıza çıkacak. Çanakkale cephesi olsun, Doğu cephesinde de oynanabilecek haritalarda olacak. Oyun P C, PlayStation beş, Xbox Series X ve Series S için geliyor ve Türkçe arayüz desteği olsun. Türkçe dublaj bile var. Yerel oyuncular için de büyük bir avantaj sunuyor. iki bin yirmi altı yılının başında çıkması planlanan Gelibolu oyunu sadece yeni bir harita değil, Birinci Dünya Savaşı F P S'lerinde de gerçek bir dönüşüm olabilir. Bu videoda neden bu kadar önemli olduğunu detaylarıyla inceleyeceğiz. Çıkış tarihi olsun, Gelibolu oyunu hakkındaki bütün bilgileri ve bu videoda sizlerle paylaşıyorum. Bu videoyu lütfen beğenin, kanala yeniyseniz de kanala abone olabilir ve Gelibolu oyunu da muhakkak istek listenize almayı unutmayın. Çayınızı kahvenizi alın, hadi videomuza başlayalım.
Kardeşler dikkat, bomba!
Videonun sponsoru Eneba. Bilmeyenler için Eneba kırk binden fazla dijital ürüne sahip dev bir oyun satış platformu. Oyunlar, koleksiyonlar, gift kartlar olsun, yeni çıkacak oyunlar ne ararsanız var. Üstelik güvenilir puanları da çok yüksek. Call of Duty Warzone çekiliş kodlarını da bu siteden satın almıştım. yedi yirmi dört canlı destek sunuyorlar. Bu işbirliği kapsamında da açıklama kısmında referans linkini ilk önce tıklıyorsunuz. Daha sonra indirim kodunu yazarak da farklı oyunları satın alabilirsiniz. Farklı oyunlarda indirim alabilirsiniz. Battlefield olsun, Black Ops yedi ve son zamanlarda popülerliği adında bahseden Arc Raiders'ı bile satın alabilirsiniz. O yüzden de bu indirimleri kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Buradan da Eneba'ya teşekkürler. Şimdi videomuza devam edelim. Gelin Black Mill Stüdyosu Gelibolu Osmanlı Cephesi oyunu hakkında neler söylediğine bir bakalım. Önce şunu demişler: Birinci Dünya Savaşı'nın Osmanlı cephelerinin savaş alanlarına inin. Gelibolu şimdiye kadarki en otantik Birinci Dünya Savaşı F P S deneyimlerini sunuyor. Çöl savaşları, çıkarma harekatları, tarihsel sınıflar ve gerçekçi silahlar. Yani oyunda her şey var. Açıkçası bu türün tam olarak da ihtiyacı olan şey şu. Çünkü dürüst olalım, B F birde var tabii ki de. Yani Gelibolu oyunu daha çok simülasyon, klasik işte Squad, Hell Let Loose gibi oyun mekaniklerine sahip olacak. Yani bir B F bir gibi inanılmaz grafiklerle veya işte oyun mekaniklerinin gelmesini beklemek biraz abartılı olur. Lakin Daha çok old school shooter'lara benzer bir F P S deneyimini sunacak. Black Mill Games daha önce zaten hem Verdun, Tannenberg, Isonzo bu gibi farklı Birinci Dünya Savaş oyunlarını yapmıştı. Yani bu oyunlarda üç farklı cephede geçiyordu. Yani bu konuda da tecrübeleri var. Ki teknik konulara bir değinelim. Oyunun fiyatı hakkında herhangi bir resmi, e, bir açıklama yok. Yaklaşık oyunun elli veya altmış dolar olmasını bekliyorum. En azından bu gibi rakam biraz gerçekçi olabilir. Dediğimiz gibi oyun P C, PlayStation beş ve Xbox Series S konsollarına çıkıyor. Ne yazık ki eski nesil konsolları desteklememesi sayesinde de daha büyük haritalar, daha fazla çevresel ve daha da stabil bir oyun performansı hedefliyorlar. Teknik olarak da bu durum özellikle aynı anda da sahada bulunan oyuncu sayısında yüksek olabilir. Eski oyunlarında Xbox Series S konsollarında ve PlayStation beş konsollarında kırk oyunculu lobiler varken de P C'de ise kırk sekiz kişi lobiler vardı. Sitelerinde elli oyunculu oyun modları olarak da belirtmişler ve muhtemelen de belki de daha fazla oyuncu sayısı da olabilir ama tamamen böyle net bir açıklama yok. Konsollarda altmış hertz olarak da bekleniyor. M K desteği konsollar için gelecek mi? Şu an bunu cevaplamak çok erken. Şu an tam bilgiler gelmedi ama P C'de controller desteği olacak. Oyunun mermi fiziği, patlama efektleri ve çevresel yıkım gibi sistemlerin daha da tutarlı çalışmasını sağlıyor. Gelibolu'nun oynanış felsefesi tek mermi, yüksek hasar mantığına dayanıyor. Yani böyle silahlar hem böyle gerçekçi ve otantik olacak. Düşmanı vurduğunuzda zaten bir mermiyle öldürebilirsiniz. Yani tek mermi direkt ölüm olarak sonuçlanıyor. Zaten Hell Let Loose oyunda öyle. Yani Hell Let Loose özellikle oynadıysanız da İkinci Dünya Savaş simülasyonu tamamen çok iyi deneyimleyeceğinize inanıyorum. Roleplay olsun. Bu oyunda da bu roleplay deneyimlerini gerçekten çok merak ediyorum. O yüzden de bu oyun hakkında da hem oynanış videoları, belki de ileride böyle canlı yayın videoları da yapabilirim. Eğer ki böyle ilginiz varsa da videoyu beğeni ve bu konu hakkında da yorum atmayı unutmayın. Teknik açıdan oyunun en dikkat çeken yeniliklerinden biri ise amfibi çıkarma mekanikleri. Oyuncuların gemilerden çıkarma botlarına binmesi, botlarla sahile yaklaşması ve bu sırada da savunma ateşine maruz kalması haritanın ilk dakikalarını tamamen senaryo ile bağlı hale getiriyor. Yani bu sistem klasik olarak da karakteriniz öldü, tekrardan böyle sahile doğmuyorsunuz, tekrardan botlara binerek de bir sinematik film tarzında size böyle bir etki yapıyor aslında. Direkt spam'ı amfibi gemilerinde yapıyorsunuz. Tabii bu gemiler kendinden mi gidiyor, siz mi hareket ettiriyorsunuz? Bu tamamen farklı bir şey, bunu bilmiyoruz. Silah ve ekipman çeşitli olarak da teknik olarak da dönemle sınırlı tutulmuş durumda. Otomatik silah sayısı çok az. Çoğunlukla cıvata mekanizmalı tüfekler, tabancalar ve sınırlı destek silahları bulunuyor. Arayüz tarafında da oyun Türkçe arayüz desteği sunuyor, zaten bunu dedim. Menülerin ayarlarını ve oyun içi metinlerinde Türkçe olması Türkçe dublajda da içeriyor. Bu tasarım ise serinin önceki oyunlarında olduğu gibi minimal tutuluyor. Ekranda böyle fazla kalabalık yok.
Oyuncunun dikkatini savaş alanından koparmayacak şekilde düzenlenmiş. Oyunun fragmanında da zaten Early iki bin yirmi altı olarak da geçiyor. Yani erken iki bin yirmi altı yılında çıkıyor olacak. Belki bu yaz çıkabilir. Önümüzdeki birkaç ayda çıkabilir. Tam olarak net değil. Özetle Gelibolu teknik anlamda hızlı ve gösterişli bir F P S oyunu olmaktan çok sistemleriyle birlikte uyumlu olacak. İleriki günlerde de bu oyun hakkında da böyle detaylar gelirse de kanalda paylaşıyor olacağım. Bir beklediğim oyun daha var. Hell Let Loose Vietnam. O oyunu da çok bekliyorum. Konu Vietnam Savaşı'nda geçiyor. Bu tarz böyle, e, oyunları da kanalda tanıtıyor olacağım. Kanalda yeniyseniz de kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.